Gösteremem çünkü henüz tamirde. Canlar böyle bir bahçe. Aha. Böyle bizim bir mahalle çocuklarımız var. Bizi oradan izliyorlar. Galiba bahçede hiçbir özelimiz olmayacak. Bakın şöyle. Evet. Her bahçeye çıktığımızda böyle bir kafalar göreceğiz. Aa, aa. Bak. Aa, aa. Toz oldunuz çocuğum. Toz oldunuz. Kurbane. Kurbane. Yapmayın çocuğum. Üstünüz başınız kirlendi. Ulan. <laughs> Kuru bunlar canlı kamera ha. Valla canlı. <laughs> Acaba biz Furki, biz o kapının aşağısını kapatabilir miyiz?
Kulağına çok güzel, çok güzel.
Ne dersen? <laughs> Belə bir şey yoktu. Valla belə bir şey yoktu. Hə, ne dirdim? Hə?
Kulağına çok güzel bir şey diyeceğim.
Kulağıma mı? Neden?
Hayır, evet.
Belə desen olmaz mı?
Öyle diyemem. Bu kapıda durabilir.
Hə? Geleyim mi? Ne diyeceksin?
İşte özel.
Özel. O açılmıyor.
Açılmıyor, diğerini aç.
Biz şimdi hep böyle mi konuşacağız sizinle? Ha?
Evet, bu kapıyı aç daha zor.
Tamam da belin ağrır ha.
Neyse. Kulağını.
Heh.
Bekle, kulağına senin yapacağız.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Bahçeye bakabilir miyiz?
Bahçeye mi bakmak istiyorsunuz? Ha, o yüzden beni çağırdın. Gel. Gel. Ah. Güzel mi? Beğendin?
Evet.
Evet bak böyle bir bahçe bak. İyi mi? Tamam. Oradan gözükmüyor muydu kapının oradan? Ha tamam. Mutlu musun şimdi? Ben de çok mutluyum. Çok memnun oldum.
Ben de.
Kurmancı zane? Bir valla. Beje de? Beje beje.
Ben tanıyorum.
Neden? Çitki. Navete çiye?
İkra.
İkra? O maşallah ama navete çiye?
Nüveysa.
Rümeysa. Navete?
Yuşa.
Efendim?
Yuşa.
Yuşa. Muhammed. O maşallah tere Yakup.
Merhaba Niye?
Merhaba, iyi günler.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür, siz nasılsınız?
Siz buraya komşu olmaya geldiniz bizimle.
Evet.
Aa, hoş geldiniz valla.
Hoş buldum çok.
Ben seni hep takip ediyorum.
Allah razı olsun. Siz de burada yaşıyorsunuz.
Ben de burada yaşıyorum. Ben burada şey, üçüncü katta yaşıyorum.
Çok memnun oldum.
Ben de. Nasılsın?
Çok şükür. Daha henüz tamir var.
He.
Ha, bir ay sonra inşallah geleceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Evleneceksin de geleceksin.
Evet evet.
Furkan bize dedi biz buraya taşınacağız. Benim bir tane arkadaşım senin hayranındır.
Allah razı olsun.
Ben inanmıyorum. Niye buraya mı gelecek?
Selamımı söyleyin.
Aleykümselam.
Kızlar?
Bunlar bizim mahallenin çocukları.
Kapıyı ben oğlum yapmıştılar.
Ne demiştiler?
Ben hep burada durayım, kapıyı böyle yapıyorlar, görüyorum.
Evet, evet.
Bir tane yansım var, bu kapıya çıkmış.
Ha.
Aynı yukarıya çıkmıştı.
Gidebilir miyim ben şimdi?
Gidebilirsin. Bir daha seni çağırmayacağım.
O zaman çağırabilirsin. Evet.
Ama yarılırsın.
Yorulur muyum? Sen ne kadar düşünceli bir kızsın böyle. Ha? Diyor bir daha seni çağırmayacağım, yorulursun. Tamam, o zaman günde bir defa. Tamam.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Gel. Günde bir defa beni çağıracağım. İki defa olmaz. Tamam. <laughs>
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Allah'a emanet. Bay bay. Hele şunun dur seni çekeceğim ha. Gel. Hele şunun gülüşüne. Baba baba sen al. Kız sen ne tatlısın böyle.
Evet.
Benim düğünüme. Furkan abinizle.
Geliriz.
Gelecek misiniz? Tamam.
Annem izin verirse.
Tamam. Güzel elbiseler giyin gelin. Tamam.
Ama benim annem izin vermez ki.
Annenle beraber gelirsiniz. O da gelir.
Bak Yusuf abim orada duvarda duruyor.
Biz çok kişi olduğumuz için haksızlık oluyor. O yüzden bir düğüne geliyor.
He, haksızlık oluyor. Tamam.
Niye bak Yusuf abim orada duvara bitmiş, bizim bahçede duruyor.
Ha, gördüm gördüm. O da sizin arkadaşlar.
O bizim ev.
Ha, tamam. E hadi o zaman ben gidiyorum.
Oradaki büyük.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Neyse. Neyse bak.
Evet. Kapı kapanıyor. Kapandı. Evet, bu bizim kullanmayacağımız, atacağımız kırık bir klozet canlar. Şurası böyle bir mahalle. Şurası böyle bir bahçe. Bu kayısı.
Ya sen geliyoruz.
He. Aa. <laughs> Sizi yerim. Furkan abiniz size bir kızacak. Bir süre sonra bir kızacak. Belki hiç buralara gelip daha bir daha bizi çağırmayacaksınız. Vallahi. <laughs> Onun sabrı yetmiyor böyle şeylere. <laughs> Şurası şöyle canlar. Şurada şöyle bir, ne bileyim ne deniyor bunun adı? Mangal yeri işte. Şöyle bir açık havada böyle.
Lia Lia.
Can! Ha? <laughs> Beliniz ağrıyacak ha.
Yak yak.
Beliniz ağrıyacak, yapmayın öyle.
Canım sana bak bakayım.
Ha şömine, ha şömine. Böyle bir boş bahçe işte canlar. Şurası böyle bir tut ağacı. Şurası şöyle üzümlük.
Biz gidelim mi?
Siz nasıl isterseniz canlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gösterme. Ne alaka şömine ya barbekü. Barbekü mü bu? Ne bileyim ne oluyor, ben Türkçe adını bilmirəm. Böyle bir yer işte. Dur göstereyim. Ama bu ne zaman iyi olur bilirsiniz mi canlar? Bunun böyle etrafı sarılırsa, üstü kapanırsa, bura böyle kış bahçesi olursa çok güzel ve kullanışlı olur ha. Şöyle bir yer işte bakın. Şöyle bir yer. Böyle. Üstü kaplansa, etrafı güzel bir şekilde oda yapılsa buradan mükemmel kebaplar yapılır kışın. Kış bahçesi gibi de. Kış bahçesi. Yok, Erzurum değil burası, Iğdır. Iğdır. Baş harfi I'dır. İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız? Yok vallahi hepsi buranın çocukları canlar. Mahallede yaşayan çocuklar.